Tamamen tabiattan güzel, katkısız köy tarhanası.
Av ateşi, kav odunu çok güzel bir şekilde yanıyor. Nice.
Tamamen tabiattan güzel, katkısız köy tarhanası. Evet, gördüğünüz gibi tarhana çorbam pişiyor. Çok güzel olacak. Köy tarhanası. Bizzat kendimiz yaptık. Zeytinyağı da bizim, salça da bizim. Burada gördüğünüz şu an her şey doğal. Bunu da ben yaptım bu arada, bu kaşığı. Her şey doğal yani şu an burada gördüğünüz. Sadece şu demir işte kap var, bu var. Onun haricinde geri kalan şeyler doğal. İşte kamera falan haricinde. Yenilebilecek olan her şey doğal şu an burada. Tabii böyle açık ateşte pişirdiğinizde üstüne kül falan düşüyor. Bu normal. Gayet normal. Bu arada aşırı sıcak, elimi yakıyor karıştırırken.